Ekranlarda gördünüz. Bir tane echel var. Siyonizma, Peygamber Aleyhisselam'ın hasımları, oryantalistler. Hangi hadislere itiraz ediyorsa onları alıyor, okuyorlar. Fatiha'yı okumaktan aciz birçoğu. Bir tanesi öyle. Onlardan işte o ecel olan şahıs okuyacağım bu hadise itiraz ediyor. Peygamber Aleyhisselam böyle bir şey söylemez diyor. Bu akla aykırı diyor. Ebu Hureyre Efendimiz radıyallahu anh rivayet ettiğinden dolayı akla aykırı diyorlar. Ebu Hureyre Efendimiz onların hedefi. Kimisi minbere çıkıyor, minberden Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'e saldırıyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh beş bin üç yüz yetmiş dört hadis rivayet etti. Yani fıkıh kitaplarındaki ahkamın önemli bir bölümü onun rivayet ettiği hadislere dayanır. Müçtehid imamlar o hadislerden hareketle hüküm çıkardı. Eğer Ebu Hureyre'yi çökertirlerse fıkıh kitaplarının önemli bir bölümü çöpe atacaksınız. Onun için oryantalistler Hazreti Ebu Hureyre'ye saldırıyorlar. Ebu Hureyre'ye. Niye? Nasıl olur da yirmi dokuz ayda, yirmi dokuz ayda beş bin üç yüz yetmiş dört tane, yetmiş beş tane hadis ezberledi diye. Kardeşlerim, hafız zeki bir öğrenci altı ayda hafız oluyor. altı bin küsür ayet ezberliyor. altı bin küsür ayet. Arap değil ama ezberliyor altı bin küsür ayeti. Peki Ebu Hureyre radıyallahu anh Arap yirmi dokuz ayda beş bin küsür hadis ezberliyor. Peygamber aleyhisselam da ona dua ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh onun yirmi dokuz ayda bu kadar hadis ezberlemesi, niçin bunların küçücük beyinleri bunu anlamıyor? Neden? Çünkü akıllarını oryantalizmaya kaptırmışlar. altı ayda bizim burada bir sürü kardeşimiz hafız olmuştur. Yani bir öğrenci günde altı sayfa, yedi sayfa ezberleyebilir. Yani bunun bir sürü, Türkiye'de böyle bir sürü vardır. Daha kısa ezberleyenler de var. Peki, şimdi okuyacağım hadis-i şerif sinekle alakalı, sinek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ebu Hureyre Efendimiz'den, ama dört ayrı sahabe rivayet ediyor. Ebu Hureyre, Ebu Sa'din Hudri, Enes bin Malik, Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh dört sahabi rivayet ediyor.
Ama onlar daha çok Hazreti Ebu Hureyre'ye yükleniyorlar. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Buhari bu okuyacağım hadisi şerif Kitab-ı Tıp'tan elli sekizinci bab. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İzâ vaka'a zubâbu fî inâi ahadikum felyagmishu kulleh. Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki: İzâ vaka'a zubâbu fî inâi ahadikum felyagmishu kulleh. Sizden birinin kabına, yani yemek kabına eğer sinek düşerse onu bütünüyle o kabın içine batırsın. Sonra ثُمَّ لِيَطْرَحْهُ لِيَطْرَحْهُ Sonra onu atsın, sineği alsın atsın oradan. Çünkü onun iki kanadından birinde şifa var. فَاِنَّ فِي اِحْدَى جَنَاحَيْهِ شِفَاءً وَفِي الْآخَرِ دَاءً. Yani birinde e, zehir var, birinde şifa var. Da birinde hastalık var, birinde mikrop var, birinde e, zehir var buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. O zaman ثُمَّ لِيَطْرَحْهُ sineği batırdıktan sonra alsın oradan atsın. فَاِنَّ فِي اِحْدَى جَنَاحَيْهِ فَاِنَّ أَحَدَ جَنَاحَيْهِ diye de var. İhda diye de var. Çünkü cenah kelimesi kanat, müzekker, müenneste oluyor. فَاِنَّ فِي اِحْدَى جَنَاحَيْهِ شِفَاءً وَفِي الْآخَرِ دَاءً. Birinde mikrop var, zehir var, birinde şifa var. Efendim diyorlar, böyle bir hadis olur mu? Sinek yemeğe düşecek. وَاِذَا وَقَعَ الذُّبَابُ فِي اِنَاءِ أَحَدِكُمْ فَلْيَغْمِسْهُ كُلَّهُ. Siz de onu iki, eğer bir kanadı battıysa suya öyle oluyor. Yemeğe battıysa diğerinde batıracaksınız. Böyle bir şey olmaz diyorlar. Akla aykırı diyorlar. Bilim bunu kabul etmez diyorlar. Daha çok Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'e ona saldırıyorlar. Bu kardeşlerimle beraber yıllar önce kendisini ziyaret etmiştik. Molla Hatır diye birisi var. Sünnet-i Seniyye-i müdafaa noktasında çok eserler yazdı. Bu konuda bir risalesi var. El-İsabe diye bu sinek hadisini anlattığı, rivayetlerle anlattığı, bütün tarikleriyle anlattığı, eski hakimler, eski doktorlar, yeni doktorlar buna dair ne söylediler? Bütün bunları anlatıyor. O eserin içinde var. Başka Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini anlatan kitaplarda var. Bugün yeni hekimler, doktorlar, Modern tıpta bununla alakalı deneyler yaptılar, araştırmalar yaptılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi destekleyen araştırmalar var, buluşlar var, sonuçlar var. Hattabi diyor ki İbn Hacer, Fethül Bari'den aklediyor Hattabi'den. Efendim diyorlar, itiraz ediyorlardı o zamanda. Nasıl olur da sineğin bir kanadında zehir, bir kanadında şifa olur? Zıt olan şeyler bir hayvanda nasıl olur da toplanır diyorlar. Be adamlar diyor Hattabi, siz bilmiyor musunuz? Yılan, yılan insanı soktuğu zaman öldürüyor. Yılanda zehir var ama zehirlenen bir adamı tedavi ederken yılanın etini alıyorlar, o eti zehirlenen bir adamı tedavi etmede kullanıyorlar. Akrep, akrebin soktuğu o iğnesinde zehir var ama bedeninde o zehiri temizleyecek bir şifa kaynağı var. Cenab-ı Hak onların içinde bunları cem etmiş, onları bir araya getirmiş. Arının üst tarafından bal yapıyor, alt tarafında zehir var. Allah Azze ve Celle onları o hayvanlarda cem etmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun zamanında laboratuvar yok. Ama bugün mikrobiyoloji var. Kardeşlerim, yani mikropla mikropla tedavi ediyorlar. Mikropla tedavi ediyorlar. Nasıl tedavi ediyorlar? Bir ilaç var. Penisilin. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bir İngiliz buldu. Peki penisilini neden yapıyorlar? Küf mantarından yapıyorlar. Gözünüzle göremeyeceğiniz kadar küçük bakteriler var, mikroplar var. O mikroptan yapıyorlar. Yani mikropla mikrobu yok ediyorlar. Penisilini mikrobu tedavide kullanıyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam laboratuvarı yokken yıllar önce bunu söyledi. Yemek yiyorsunuz, eğer yemeğe buyurdu, sinek düştüyse diğer kanadını da diğer kanadını da batırın oraya. Neden? Çünkü bir kanadında zehir, bir kanadında o zehirin pan zehiri var. O zaman o sineğin zehirinden kurtulmuş oluyorsunuz. Kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam bunu kat'i bir emir olarak mutlaka böyle yapın diye söylemiyor. Ama ashabım, fakr-ı zaruret var, bir avuç yemeğin var ya da çöldesin çölde, susuz kaldın, bir bardak suyun var, içine sinek düştü. Biliyorsun ki sinekte mikrop var, ayağında kanadında mikrop var. O suyu dökersen ne yapacaksın? Çöldesin. O zaman Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, Sineğin diğer kanadını da batır. Bir kanadında zehir var, bir kanadında o zehirin panzehri var. Diyorlar ki, efendim sinek nereden yani bir kanadı zehirli kanadını koyuyor da şifalı kanadını koymuyor, tek kanadıyla düşüyor. Sinek bunu nasıl yapıyor? Arıyı çiçeklere gönderip oradan bal yaptıran, onu yöneten, akrebin içinde zehirle şifayı, yılanın içinde zehirle şifayı cem eden Allah Azze ve Celle. Peki kardeşlerim, sineği eğitmekten, terbiye etmekten neden aciz olsun? Onlar ateistler söyleyince inanır ama Hazreti Muhammed Aleyhisselam söyleyince bu hadis-i şeriflere akıl bilim kabul etmez dediler. Ekranlara çıktılar, reddettiler. Avustralya'da, Avustralya'da, Melbourne'da bir kongre düzenlediler. Oradaki sunumlardan bir tanesi sinekteki bu panzehir, onu anlatıyorlar. Panzehiri anlatıyorlar. Tedavideki rolünü anlatıyorlar. Bir kanadında şifa, bir kanadında zehir oluşunu anlatıyorlar. Mısır'da bununla alakalı araştırmalar yaptılar. Bir başka üniversitede yapmış oldukları deneyde kardeşlerim bir kap alıyorlar. Nasıl kap alıyorlar? Steril bir kap alıyorlar. Yani böyle temizlenmiş, arınmış bir kabı alıyorlar. İçine su koyuyorlar. Sineği bir kanadıyla onun içine batırıyorlar. O halde bırakıyorlar. Sonra başka aynı suyu başka bir kaba koyuyorlar. Oraya da sineği iki kanadıyla batırıyorlar. Peki üç defa aynı deneyi yapıyorlar. Sonuç ne? Sinek tek kanadıyla suya düştüyse onun içinde mikrop var. Eğer iki kanadıyla suyun içine batırıldıysa o suyun içinde mikrop yok. Neden? Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyurmuştu ki iki kanadını da batırın. Çünkü bir kanadında zehir, diğer kanadında panzehir var. Aynı deneyi üç defa yapıyorlar. Üçünde de görüyorlar ki sineği hangi kabın içine iki kanadıyla bıraktılarsa orada mikrobun olmadığını üremediğini görüyorlar. Şimdi bugün işte penisilini biliyorsunuz. Daha pek çok ilacı o küf mantarından yapıyorlar, üretiyorlar. Aşıları öyle yapıyorlar. Aşıları mikroptan yapıyorlar. Mikroptan, bakteriden, onlardan üretiyorlar, veriyorlar. Mikrobu öldürmede kullanıyorlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam yıllar önce Efendimiz aleyhissalatu vesselamın laboratuvarı yoktu. Ama buyurdu ki, ashabım, sinek kabınıza bir kanadıyla düştüyse iki kanadıyla batırın ki bir kanadında zehir, diğer kanadında şifa var. Şimdi kardeşlerim, bu adamlar ekranlara çıkıyorlar. Bu hadis-i şerifi inkar ediyorlar, reddediyorlar, akla uymuyor diyorlar. Ama elhamdülillah bununla alakalı bugün yapılan birçok deney var. Ve adamlar, siz diyorsunuz ki biz Kur'an-ı Kerim Müslümanıyız. Peygamber aleyhissalatu vesselama inanmadınız. Bu hadisi şerife uydurma dediniz. Bütün alimler bunun sahih olduğunu söylediler, ilan ettiler. elli küsür tarikle dört tane sahabeden rivayet ediliyor. Peki Peygamber aleyhissalatu vesselamın bu sözüne olamaz dediniz. Ama şimdi bilim adamları laboratuvar katiyetiyle, riyazi bir kesinlikle diyorlar ki evet, sineğin bir kanadında zehir, bir kanadında onun şifası var diyorlar. Hadi ekranlara çıkın. Deyin ki biz Peygamber aleyhissalatu vesselama iftira ettik deyin, söyleyin. Ama söylemezler. Onların derdi başka. Müslümanların fikir dünyasına şüpheler düşürüp onları oradan ateizme taşımak. Geçen haftalarda söylemiştim. O sünneti reddeden adamları dinleyerek bir aile, bir adam ailesiyle geldi. Nasıl dinsiz oldu, dinsiz, ateist oldu. Elhamdülillah bir buçuk saat anlattık. Yeniden Müslüman oldu. Nikahını tazeledi. O halde dönüp gitti. Büyük bir oyun var. İşte bu Buhari Şerif'in şerhi. Allah'ın inayetiyle Buhari Şerif'teki bütün hadis-i şerifler sahihtir. Ulema İslam'ın bu noktada icmaı vardır. Adam ateist olsun ama fikir namusuna sahipse, bu sinek hadisini anlattım size, bunu dinledikten sonra şöyle diyecek. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, on beş asır önce mikrobiyoloji yoktu. Henüz bu bilim dalını insanlar bilmiyorlardı. Penisilin de bilmiyorlardı.
O küf mantarından ilaç yapmamışlardı. Sen bunu on beş asır önce nasıl bildin ya Muhammed? وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Senin diline yalan yanlış demedi, ne buyurdunsa hakikat diyerek Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a iman eder. Bu hadisler böyle bir katiyete sahiptir. Rabbim bu dinleyen genç kardeşlerim içinden, bu ekrandan bizi takip eden genç doktorlar, bu alanlara yönelme mecburiyetiniz var. Yöneleceksiniz, kürsülere çıkacaksınız. Üç tane deneyle değil, üç yüz tane deneyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu amellerinin, ifadelerinin riyazi hakikat olduğunu dünyaya ispat etme mecburiyetiniz var. Bu vazife sizi bekliyor. Onun için az uyuyacak, İslam'ın yolunu açmak için siz de üzerinize düşeni yapacaksınız. Rabbim söylediklerimle amel etmeyi önce kendi nefsimde, daha sonra sizler üzerinde tesirini halk eylesin.